Evet. Gelelim abi W Pick'in videodasını.
Woho! Woho! Oho! Aa, siktir.
Ya amına koyayım şu var ya bak. Şu E T S oynarken Tamer amına koyayım. Abi E T S nasıl oynanır? E T S'de chill chill konvoyunu yaparsın. Yavaş yavaş gidersin. Eğlenmeye bakarsın. Tamer amına koyayım sağ şeritten, emniyet şeridinden yapıştırıp gidiyor, millete çarpa çarpa bir şeyler yapıyor. İyi yayınlar abi. Nereye gidiyorsun? İlacım nereye gidiyorsun? D C bak, bakacağım aga. Heh, bak gıcırdayan adam nasıl olur? Aha böyle olur kardeşim bak.
O iyi oynuyoruz lan.
Bak. Bak gıcır.
Araba oynuyor.
Al işte. Tamer'in E T S versiyonu bak. Gıcırdayan adam.
O iyi oynuyoruz lan.
Bak gıcır gıcır bak.
Araba oynuyor.
Gıcır gıcır. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten böyle hissediyor musunuz? Gerçekten böyle hissediyor musunuz? Hele bu işte A yüz bir bin falan oralara girip böyle hiçbir şey almadan çıkıyorsun ya. Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın sen şimdi he? Telefon ceptekileri çıkar. <laughs> Telefonu çıkar. <laughs> Evet evet.
Mucizevi bir teyip ya.
<laughs> Oğlum bu ya. Tamam bakayım dur. <laughs> Dur bakayım. Ece bakayım. Abi gülünce benim niye kafam dönüyor ya? Ne bu?
Eşinizi seviyor musunuz?
Ah.
Hayır.
Neden?
Çünkü eşim yok, bekarım. İşte benim, işte nüfus dairesi. Ben bekarım abi. Yani açık ve net. Bende gizli saklı yok.
Peki efendim talipleriniz çıksa ne dersiniz?
Ador atmış arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum.
Beni sevecek. Beni sevecek.
Yürek ister. Benim karşıma çıkacak böyle ki haşim, dinamit, sert, yakışıklı, böyle ki can gönülden beni sevecek, beni tapacak.
Yürek ister.
Yani ben ummuyorum ya. Aşkın yaşı başı yoktur. Yani küçük mü, büyük mü, yaşlı mı, başlı mı fark etmez.
<laughs> Sert, yakışıklı.
Ben çok derin bir insanım ya. Çok.
Abi, ben de derin bir insanım da. Adora'ya da böyle sert, yakışıklı bir arkadaş lazım.
Haddinden fazla. Ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadıkça benim eşim yok, benzerim yok, olamaz da.
<laughs> Al işte. Yemin ederim böyle bir dört yıldır ben amına koyayım. Son dört yılım böyle geçti amına koyayım. Yok abi. Beni tapacak, beni anlayacak, sert, yakışıklı. <laughs> Yani öyle. Yok abi. Yok diye düşünüyordum.
Benim gibi olacak bir insan böyle ki Yürekli, haşin, dinamit, sert olacak. Taşaklı olacak, yürekli olacak. Tam dört dörtlük olacak. Cesur olacak.
Dayım gıcır gıcır ya. Dayım gıcır gıcır ama. <laughs> Al şunu bir daha. Dur. Abi bu çok iyi. <laughs> Oğlum bu çok iyi lan. <laughs> Bir de ayak uyduruyor, eşlik ediyor. Dayımla sikir sikir. Oğlum bunu arada şey yapalım ya. Bunu arada harbiden. Bunu da biler biler bekleyelim. Benim hoşuma gitti amına koyayım.
Aşk.
Aşk.
Kaç hece?
Bir hece.
Bir hece, doğru. on bin lira geliyor. Hop.
E abi, e beyefendi hanımefendiye böyle atarsanız, bana böyle atarsanız elbette ki yakalayamam.
Güzel. Sizin sorunuz geliyor. Öpücük.
Öpücük.
Doğru. Yakalayamadınız.
E, elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu ama?
E, elbette ki yakalayamam beyefendi.
Şuradan bir yerden birisi verecek. Bak tam şu taraf geldi.
Bu dayının aklı çıkacak bence.
Mahmut Çaycı Mahmut. Kapı açık.
Ben şu an çok heyecanlıyım.
Çaycı Mahmut.
<laughs> Dayının bakışı bir daha açalım dur. <laughs> O mağrur, o mağrur bakışı, o mağrur bakışı hissettirdi, hissettirdi dayı. Al W P yarrayı da amına koyayım. Ya bir de bunun videosunu izliyoruz ya amına koyayım. Abone değil. Ya banlanıyor. <laughs> Ama yersin. O mağrur bakış.
Yakalayamadınız.
E, elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu ama adalet.
Of.
Şuradan bir yerden birisi verecek.
Mahmut geliyor, Mahmut.
Geldi.
Mahmut geliyor.
Geldi. Mahmut Çaycı Mahmut. Kapı açık.
Valorant oynarken ele amına koymuşlar.
Ben şu an çok heyecanlıyım.
Tamam.
Özür dilerim.
Tamam tamam sen seni öyle alalım biz. Evet şimdi.
Hareketlere bak ya. Amına koyayım var ya, şunun var ya kafasını tutup duvara sürtesimiz. Bir ara şunun kafasını tutup duvara sürtesiniz geldi mi sizin de? Hareketlere bak, hareketlere. <laughs> Ya tamam, olay o değil de. Olay o değil de. Ya ben şu çocuğa çok tutuldum biliyor musunuz? Annesi bu ha. Bu hareketi yaptı annesi. Annesine davranışına baksana.
Geldi. Mahmut Çaycı Mahmut. Kapı açık.
Bak.
Ben Tamam.
Şu an çok heyecanlıyım. Özür dilerim.
Tamam tamam sen seni öyle alalım biz.
Seni öyle alalım biz. Filozof Atakan aynen aynen. Tamam tamam seni şöyle alalım biz. <laughs> Ya yemin ederim Valorant oynarken beşli giriyoruz ya. Funda, Ela, işte Hakan, Kaan ya da Tamer işte. Takımdaki bazı arkadaşlara yapmak istediğim şu an. Tamam tamam sizi şöyle alalım biz. Sizi şöyle alalım biz demek çok istiyorum ama ya. <laughs>
Evet şimdi e...
Ne demiş o? Yeni meme mi bulduk? Ama oğlum annesi tamam tamam seni şöyle alalım biz. Abi bulduk bulduk. <laughs> Tamam. Sen bundan sonra böyle. Tamam seni şöyle alalım biz. Oğlum şu bazen birileri mutsuzken, birileri böyle sinirliyken geliyor ya şu gülme ama. <laughs> Durduramıyorsun da. Şey değil mi Adore? Savunmaya geçene kadar C sayıda oynayacağız amına koyayım. Aksini söyleyen gaydir. O sırada bizim eşkal amına koyayım. Şeyde Sunset'te kumda bizim eşkal amına koyayım. <laughs> Kumda bizim eşkal. <laughs>
Bir kar yağar
Bu arada bu YouTube güncellendi mi? Bir şey oldu. Bunlar ne olmuş abi? Değişmiş abi. Değişmişsin.
ince ince. Ataman olmuş.
Arkadaşlar ben malım tamam mı? Berra ne oldu? Gene hangi balığı tutmaya çalıştın da tutamadın? Anlat bakalım abim. Anlat bakalım. <laughs> Gene, gene hangi balığa ne oldu? Anlat bakalım. <laughs> Tamam tamam. Yapamıyorum ismi. Tamam Berra yapamıyorum. Tamam abi. Biz seni şöyle alalım biz. <laughs> Seni şöyle alalım. Oktay ben senin balığı tut. Sıkı. Tamam oğlum seni şöyle alalım biz. Tamam bundan sonra bu abi. Tamam.
Atam.
<laughs> Ata. Tamam. Seni şöyle alalım biz. Tamam Berra abi.
Atam, atamı temizleyeceğim.
<laughs>
Anam.
Atam durduğu yerde iki versus bir attı. Atamın yolunda gazi oldular.
Adam.
Bugün kara iki şehit verdi.
Tamam. Tamam Suku seni şöyle alalım biz.
Biri gazi biri şehit.
Abi çok iyi ya oldu. Ador iyi oldu ha.
Şöyle. Beni, beni şaşırttın.
Beni şaşırttın.
Beni şaşırttın diyelim. Şöyle yapalım biraz da.
Duygularını oynayalım.
Biraz hani duygularına doğru e, konuşalım Soraka'nın.
Duygularını oynayalım. <laughs> Yarrağım kaşıyor. Sikimi kaşıyor.
Ya tövbe yarabbi ya.
Duygular, duygulandı.
Kalitenin tek adresi. Projektörümüzü tanıtıyoruz. Tak fişi.
<laughs>
Çek.
Abi al sana edit amına koy. Al sana yapay zeka, al sana edit amına koy. Bak. Şey değil mi? Abi ar- fotoğraftaki arabayı arkadan kaldırır mısın? Görüşüm kısıldı, seni göremiyorum aşkım.
Ne demek görüşüm kısıldı ya? Ne demek seni göremiyorum ya? Al. Al. Benim ışığım her şeye yeter diye düşünmüştüm ama. Dur bekle. Durdum. <laughs> Aa dur, sen şeyi gördün mü lan? Dur dur sana da göstereyim oğlum. Şu gelince aklıma geldi bir daha. Dur dur. Dur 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 seri dur. Bekle. Bir yere kaybolma, tamam mı? <laughs> Tamam mı aşkım, bir yere kaybol. Gel. Gel gel. Nerede bu? Anasının amı ya. Bunlar bu kadar yukarıda mı kaldı ya? Adorum gel gel bak. Bak bak gel. <laughs> Tamam gördüm, bakacağım. Al işte bak ne oldu, tak ne oldu. Bak. Bak dedi. Bak dedi. <laughs> Oğlum şu arkaya Ador'un bir fotoğrafını koy. Ya oğlum uzak yapmışım. Ulan şöyle bir fotoğrafı arkaya benim Ador'u koysanıza ya. Bir de Ador'u koysanız arkaya amına koyayım. Gökçe'nin kliplerden bir yerden alıp da Ador'u koysanıza şuraya benim arkaya yatağa. <laughs> Ama <laughs> bilmiyorum da koymuşlar işte. Arkaya Ador'u koyun. Ador'un böyle göt salladığı bir fotoğraf var. Onu alın yüzüstü yatırın yatağa. <laughs> Onu alıp benim yatağa yüzüstü yatırın abi. <laughs> Ador'u yatağa atacağım. Bu ne lan Ador? Oğlum bu link olarak niye gelmemiş lan? Dur lan yanlış yere yapıştırıyorum az kalsın. Dur bakayım.
Şimdi yeni bir hoparlör deneyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi yeni bir hoparlör deneyeceğiz arkadaşlar.
Önce takımızı power'ımıza takıyoruz.
Ben gittim geri geldim, şarjım bitti. Tamam. <laughs> Yapın yapın. Sikmez. <laughs> Yeni intro.
Tek adres.
Evet evet.
Kılıç Elektrik.
Olabilir bak.
Eğer maden suyu üzerine
Tanıtıyoruz.
Ülke reklam işinde Nirvana yaptı kardeşim harbiden bak. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum çok iyi ya. Tamam.
Tek adres. Kılıç Elektrik.
<laughs> Kılıç elektriğe selam olsun kardeşim.
eğer maden suyu üzerine espressonuzu dökerseniz ortalığın anasını ağlatırsınız.
Anasını sikersin böyle. <laughs> Ortalığın anasını sikersiniz böyle.
Bunu yapmayın. Bunun yerine espressonun üzerine maden suyunu dökün. Ortalığın anası daha az ağlar.
<laughs>
Faydalı kahve bilgileri için takipte kal.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Bilgilendirildik. Bak işte. Öğretici yayın be kardeşim be. Öğretici yayın be. Of.
And the nominees for lead actor in a drama series are Bryan Cranston, Breaking Bad; Matthew Fox, Lost; Michael C.
<laughs>
Hall, Dexter; Jon Hamm, Mad Men; Hugh Laurie, House.
Bunun esprisini anlayamadım ya.
Kamuran abla, abla sakın amına kodum balıklar öldü be.
Ananı sikeyim. <laughs>
Ağzın inci çarp çıkamayacak bu karı buradan.
Ya aman abi. Balıklar öldü be.
Balıklar öldü.
<laughs>
Abla sakın atlama abla, eyvah amına kodum balıklar öldü be.
Amına kodumu balıklar öldü be.
Çıkamayacak bu karı buradan.
Amına kodumu balıklar öldü be. <laughs>
Neredeyim, nerenin burasındayım yani?
Dayı amına.
Tamam şu an buradayım, evet.
Ya şu an buradasınız. Şu an buradasınız arkadaşlar, haberiniz olsun.
Tamam, doğru, buradayız şu an. Bu ne oluyor yani?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Bak.